Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir şey çizeceğiz. Abi tavşanı neden koydun? Şöyle milkshake çizeceğiz arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Abi. Evet, hemen başlayalım. İlk önce bir tane silgi şurada dursun. Böyle hafif eğrik bir çizgi çiziyoruz. Buradan birleştiriyoruz. Buraya doğru da öyle çiziyoruz. Bu çok kalın oldu. Birazcık incelteceğim. Şöyle. Burası fazla oldu. Burayı da direkt böyle şey olarak kullanırım. Şimdi pipetine direkt geçeceğim ama pipete geçmeden önce bir şeye yapacağım. Bunu çizdim. Şimdi gözlere gelince buralarda boşluk bırakacağım. Sadece şurayı şöyle boyayacağım. Buradan kaşları da olacak bu arada. Şöyle çizelim. Evet, şimdilik böyle oldu. Daha pipeti de var. Pipetini de buradan böyle yapacağız. Ben çoğunlukla kitabımdaki, işte defterimdeki resimleri boyamıyorum. Bu da böyle oluyor. Hemen boyamaya geçeceğim. Bu kısımlarını turuncuyla boyayacağım. Gerçi siz istediğiniz gibi istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Benim kararım bu. Abim de koşa koşa geliyor. Ne yapıyorsun? Ne oldu? Tamam.
Şöyle baktığımda şununla boyayacağım. Biraz taşırabiliyorum. Ben dağınık çiziyorum. Ben bu kısmı da boyamak istiyorum. Onu da aynı renkte boyayayım. Şu gözü çizeceğim. Ki gözü yanlışlıkla boyamayayım. Etrafını çizeceğim hızlıca. Hı. Gözü biraz kalın çizdim. Onu düzelteceğim. Yamuk duruyor kağıtta. Şimdi gözü düzeltelim. Göz yanlış, işte göz yanlışlıkla silindi. Yine yapalım. Hemen üstünden geçelim boyamamızın. Ben pipeti rengarenk yapacağım. Örneğin bir mavi ile şöyle getireyim. Bir pembe. Ondan sonra turuncu. Son rengimizi de seçeceğiz. Sonra boyamalarımız bitecek. Evet arkadaşlar, bu resmimizde de tatlı bir milkshake çizdik. Milkshake'imiz de böyle oldu.
Evet arkadaşlar, tekrar bugün de sizlerle birlikte milkshake çizdik. Tekrar söylüyorum, Hayal Çizgim kanalımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.